Merhabalar, mucize mucize günler. Nasılsınız? Ben Sevgi Keleş. Bioenerji ve EFT eğitmenliği yapıyorum. Sarkaç nedir, ne değildir'den başlayalım. Sarkacınızı istediğiniz her yerden alabilirsiniz. Yalnız doğal ve gerçek olduğundan emin olun. Öncelikle sarkaç nedir? Bir biyoenerjistin olmazsa olmazıdır. Çünkü sizi diğer bir biyoenerjistten ayıran en önemli şey içine kattıklarınızdır. Gördüğünüz gibi böyle bir zincirin ucundaki bir doğal taştan oluşan, sanki böyle bakınca kolyeye benzeyen ama kolye olmayan, mümkünse ucunun da sivri olduğu bir taştır. Doğru yanlış diye bir şey yoktur. Enerji her türlü akar. Yapacağınız hiçbir çalışma negatife sebep olmaz. En azından benimle yaptığınız hiçbir çalışma. Çünkü tamamı pozitif ve sevgi temellidir. Geçirdiğimiz bu saatler boyunca, dersler boyunca harika enerjiler hissettim. Ben de sizinle beraber çalıştıkça öğrendim. Çalıştıkça daha iyi hissettim. Şimdi sizinle veda demiyorum çünkü bizim eğitimlerimiz bitmiyor. <laughs> Hepinizi çok sevdiğimi bilin. Canlı yayını kaçırmayın. Sarkaçlarınız yanınızda olsun beraber. O sarkaçlarımızın frekansını yükseltip daha çok çalışalım. Beni dinlediğiniz için, hiç bıkmadan beni çok sevdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hep birlikte daha fazlası için neler gerekir? Görüşmek üzere.